Ben de insanım çocuk, çok yanlış karar verdim. Canım annem bana yapma oğlum haram derdi. Çok ağır geldi. Kimseye zararım yok, hep kendime zarar verdim.
Görev başarısız. Kaybettiniz.
Size cehennem.
Goza on fire, boy.
Sakladım affet gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishaneler. Yaşadığımın yarısını şarkılarda dinlemedin, yaşadığımın yarısını. Felek sokar burnunu her işime ama ben de onun koparacağım kafasını. Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez fenalar. Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar. Beş dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derenin dibindeyim, ben olduğum o yerdeyim. Yetiştirdiğim umutlarım müebbetlik bir haldeyim.
Görev başarılı.
Ağlarım gözyaşını siler bende mermileri. Anneciğim sen bizimle alır her birini, hepsini.
Kazandınız.
Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına bu böyledir.
Cehennemden geliyorum.
Sevdiklerim öldü, kötü isterim ölmez. İster beni benden, ister geri vermez. Cezalar bataklarda yar yar olur. Üzerine yar benim dostum için, annem için dileklerim var. Doğruların gözle görülmeyen kardeşleri var. Bizimle olmazsın, mermilerin patır patır. On dört adım meranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içteki naz çık güzel yarımları. Kustum birer birer benle bende kalan anıları. Avukatı ben yakınım, hayat sana oynar oyun. Bedelinden korkmadım hiç, elime boyun. Felsefesi on üçünden beridir bu böyle oğlum. Yapamadıklarım bütün yaptıklarım. Dört senedir döktürürdüm illegali kayıtlara. İşteklerim, mermilerim, küfürlerim ayıp ama içimdeki uşak karışık gitti kayıplara.
Görev başarılı. Kazandınız.
Bu dünyada yenilmedim, bu da geçsin kayıtlara. Gider mermimişim gibi bütün hedeflere rast.
Cehennemden geliyorum.
Aradığın kibar çocuk bizim burada bulunmaz. Dostlarım, ailem ve emanetim sarsılmaz. Bugün fazla içtim, mermi gönül bayılmaz. Kaç kere öldüm Azrail dedi bu sayılmaz. Geleceğe umudum yok, yarınsa dünden az. Kendimle yetiştirdim sekiz saksı bir teras. Silahlar ihanet etmez, hiç olmaz. Sakladım affet gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishaneler.
Görev başarısız.
Sakladım affet gömdüm günahımı en derine.
Kaybettiniz.
Ya sana ya hapishaneler.
Geri döndüm.
Sakladım affet gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishaneler. Sakladım affet gömdüm günahımı en derine. Ya sana ya hapishaneler.
Görev başarısız.